Ama sen hala bir tane öremedin. Bari örmeyi bilmiyordun, örmeyi bilmiyorum deseydin.
Bilmiyorum demek yerine elimden geleni yaparım dedim. Bu kadar geliyor. Ne yapabilirim?
Yaptın mı? Elinden sadece şu kadar bir şey mi yapmak geliyor?
Hayır, başı, beceremedim.
Neyi beceremedin ya? Beceriksiz bir insan mısın?
Beceremedim. Evet, el becerim yok. Beceriksiz.
Bence sen gayet, gayet becerikli bir insansın.
El becerim yok. Nereden biliyorsun Adnan? Ne biliyorsun? Elimden gelmiyor böyle şeyler. Yapamıyorum yani. Ne yapabilirim?
Elinden, işte benim sıkıntım ne biliyor musun? Elinden gelmemesi mi yoksa e, önem vermemen mi?
Ya o kadar saçma şeyleri genele mal ediyorsun ki. Dün de aynı şeyi söylüyorsun. Sen bana zaten ne zaman değer ver... Ya bir şey yok ortada.
Parmağını bir uzatır mısın? Parmağını bir uzat. Diğerini uzat.
Ne, diğer yüzüğümü soracaksın. Diğer yüzük yok.
Nerede?
Takmadım.
Niye?
Takmadım. Alyansımı takıyorum çünkü takmadım.
Diğerini de takmanı istemiştim senden. Daha dün müydü neydi parmağındaydı?
Dün takmıştım, bugün takmadım.
Niye?
Allah'ım.
Şu an öyle kendini cırmalayacak bir durum yok. Niye?
Niyesi yok, takmadım. Takmak istemiyorum çünkü.
Niye? Sebep?
O anı olarak saklayacağım o yüzüğü ama takmak istemiyorum. Bunu takmak istiyorum.
Ben sana takmanı söyledim.
Evet ama yani sürekli sen direktif veriyorsun. Farkında mısın Adnan?
Bu direktif mi?
Evet.
İstek bu istek.
Herkes ne düşünüyor biliyor musun? Yüzüğü taktıktan sonra böyle yaptığını düşünüyor senin.
Neyi yaptıktan sonra?
Yüzükten sonra böyle iyice üzerimde baskı kurmaya çalıştığını düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum.
Hmm.
Hı hı.
Bundan önce hiç söylemiyordum sana. Sen direkt diğer yüzüğü kaybettiğinde, diğer yüzüğü kaybettiğinde ne olmaya başladı?
Söylüyordun da böyle üslubun daha şey olmaya başladı senin gitgide hani. Böyle anladın mı? Hani böyle rica ederek söylüyordun sonra artık yap et. O dünkü o dünkü kolumu bak o dünkü kolumu çekip götürmeni unutmuyorum.
Ben bu yüzüğü parmağına takmanı kaç kere rica ettim senden?
Yaptığın hareketi ben alttan almaya çalıştım. Hala o duruma sinirliyim. Bugün yansıtmamaya çalışıyorum ama hala gıcık oluyorum o dünkü hareketin aklıma geldikçe.
Gıcık oluyorsun. O zaman giymeyeceksin dedim.